İslam'da dini anlatma sorumluluğu kimlere verilmiştir?
Güzel yüzlüm sahabi peygamberimize karşılaşıyordu. Peygamberimize nazar alıyordu. Göz göze geliyor. Peygamberimizden mesela 5-10 dakika sohbet ediyor. Peygamberimiz Fizan'a gönderiyor işte tebliğe. Daha yeni ya, Bismillah yani yeni. Git Fizan'da İslam'ı tebliğ. Gidiyor, 20-25 sene orada kalıyor. Toplam 5 dakika. Nazar almış. Sohbet dinlemiş. Tamam. Sahabi oluyor. Çünkü yanında diğer sahabiler de var. Hafızlar var. Beraber gidin diyor, tebliğ yapın. Gidip tebliğe gidiyor. Sahabelik şerefini almış oluyor. Nazar aldığı için. Yani göz göze geldim mi? Tamam. Nazar alın. Ayrıca sohbet alıyor. Sohbette de yine makam alıyor. Yani nazarda makam alıyor, sohbette makam alıyor. O ona yetiyor yani.